Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft P'de nasıl araba modunu yapılır onu size göstereceğim. Çok bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce Play Store'a giriyorsunuz. Şuraya benim yazdığım yazıyı yazıyorsunuz. Şu yazıyı yazıyorsunuz. Mod for Minecraft P. Burada Mod for Minecraft P yazınca zaten burada çıkıyor. Mod Addon for Minecraft P. Big Big Fear. Şu uygulamayı yüklüyorsunuz. Sonra bunu aç diyorsunuz. Sonra buradan şeyler çıkıyor, böyle istediğiniz şey çıkıyor. Addons'a geliyorsunuz. Addons'a tıklıyorsunuz. Buradan buraya şey yazıyorsunuz. Şu yazıyı yazıyorsunuz. Car. Buraya car yazıyorsunuz. Arkadaşlar sonra benim yaptığım mod bu. Bunda direksiyonunuz dönüyor. Gayet gerçek bir mod. Buna tıklıyorsunuz ve kur diyorsunuz. Böyle bir reklam çıkacak. Birkaç reklam çıkacak. Böyle bir sonra open game diyorsunuz. Open game. Arkadaşlar sen açılana kadar siz kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Videomu beğenmişsinizdir umarım. Umarım beğenirsiniz. İçerik aktarma başlatıldı diyor. Burada A-Series Addon başarılı içerik aktarıldı diyor. Sonra oyna diyorsunuz. Buradan istediğiniz bir dünyayı seçiyorsunuz. Ben bunu seçeceğim. İşte yeni dünya oluşturacağım. Yeni dünya oluştur diyorsunuz. Sonra buradan gibi buradan etkinleştir diyorsunuz arkadaşlar. Bak şimdi göstereyim. Oyun diyor ya, burada oyun var. Bunun adını da şey yapayım. Ege. Benim adım Ege. Ege yapayım. Soyadım Sakin. Yaratıcı yapalım. Arabaları göstereceğim size. Şöyle.
İleri etkinleştiren yok. Etkinleştiren. Envanteri kuru yapalım. Mob canlanması yok. Olmasın. Sonra en altta kaynak paketleri var. Görüyorsunuzdur. Şu kaynak paketleri. Buna geliyorsunuz. Burada paketlerim yazısı var. Şurada şöyle size göstereyim. Durun. Şurada şöyle gördüğünüz gibi paketlerim yazısı var. Şöyle mobizen çektiğim yeri görüyorsunuzdur. Orada bir tane paketlerim var. Yeşil olduğu yer. Ona tıklıyorsunuz. Sonra A serisi Addon çıkıyor. Bunu üstüne tıklıyorsunuz. Etkinleştir diyorsunuz. Paketlerimi bir daha basıp kapatıyorsunuz. Sonra etkin diyorsunuz. Burada oluyor. Sonra alttan davranı paketlerine geliyorsunuz. Buradan da aynı işlemi yapıyorsunuz. Bunu böyle etkinleştiriyorsunuz. Etkinleştir diyorsunuz. Sonra burada yine oluyor. Ve sonra dünyanıza giriyorsunuz. Arkadaşlar benimkisi azıcık uzun açılıyor. Açılınca gelirim. Arkadaşlar oldu. Bu mobilde, Minecraft mobilde gördüğünüz gibi açıldım. Açıldı oyunum. Şöyle boş bir alan bulayım ya. Çok uzun. Arkadaşlar arabayla suya girmeyiniz. Girmemenizi tercih ederim. Çünkü çok arabanızın canı gidiyor. Arabanız patlıyor yani. Arabanızı yakmayın da arabanızın yine canı gidiyor. Sonra buna geliyorsunuz. Buradan bunlar çıkıyor. Demek gördüğünüz gibi bunlar çıktı. K var. K'yi alıyoruz. Buradan en alta geliyoruz. Burada bir sürü arabamız var. Şimdi bunları teker teker size tanıtalım. Şöyle ilk önce şunu koyalım. Şöyle, şimdi bunları size teker teker tanıtalım. Hepsini size tanıtacağım. Şöyle alalım. İnşallah yeter. Alalım mı? Aa, bunu aldık. Bu. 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 Diğerini de çantama koyayım. Tamam arkadaşlar. Sonra bir tane burada yakıt çıkmalı. Yakıt nerede? Yakıtsız olmuyor çünkü arkadaşlar. Yakıt, yakıt, yakıt. Yakıt olmalı. Yoksa yakıtsız araba gitmiyor. Lan yakıt.
Ha, yakıtı da buldum arkadaşlar. Bunu da envanterimize alalım. Sonra tekrardan başlayalım. İlk arabamız bu. Bunu atalım. Çünkü zaten yaptık. Şunu alalım yerine. Değişik renkler çıkıyor. Bir ayrı renk çıkmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an gitmiyor değil mi? Bakın basıyorum gitmiyor. Neden gitmiyor? Çünkü buna benzini yok. Benzini ve yakıtı yok. Şöyle yapacağım. Bakın arkadaşlar, şimdi yakıtı car on dedim. Bastı, yine gitmedi. Niye söyleyeyim mi? Çünkü yakıt alacaksınız ve fill tank diyeceksiniz. Buradan car off deyince arabanız gidiyor. Car off, car on deyince de arabanız gitmiyor. İsterseniz test yapalım. Bakın arabanız gitmiyor car on yapınca. Şimdi bir de car off yapalım. Bunun üstüne basıp car off yapalım. Car off yapınca işte gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Car off yapınca gidiyor. Car on yapınca gitmiyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Şimdi gidiyorum. El fenerini çekelim. Gördüğünüz gibi arabamız gidiyor. Ama azıcık hızlı. Ama bakın gördüğünüz gibi direksiyonları dönüyor. Bakın bak. Vitesi de çalışıyor. Baksana vitesi adam geri alıyor. Durunca geri alıyor. Durunca da ileri. Arkadaşlar çok gerçekçi yani. Sanki Minecraft Pro'lerinkisi gibi. Car off deyince çalışıyor. Car on, car off deyince çalışıyor. Bak şimdi car on ya. Gidiyorum. Bakın olmuyor. Car off ya. O yüzden işte car on ya. Olmuyor. Car off yapacağım. Ve anahtar yok. Fuel tank diyorum. Şimdi car off diyor deme. Bakın car off diyor. Car off deyince gidiyor. Car on deyince gitmiyor. Şimdi videoyu durduracağım. Arkadaşlar car on deyince araba çalışıyor. Car off deyince araba kapanıyor. Bakın şimdi biniyorum arabaya. Bakın car on'da şu anda araba gitmiyor. Car off'ta işte şu an gitmiyor araba. Şimdi car on'a basacaksınız. Car on'a basınca araba gördüğünüz gibi car on'da ve arabanız gidiyor. Arkadaşlar çok gerçekçi bir mod yapmış. Bu modu kim yapmışsa çok gerçekçi yapmış. Nedense anlamadım. <laughs> Arkadaşlar arabam suya düştü nedense.
Daha önce mavi renk çıkmıştım. Şimdi bakın hangi renk çıkacak. Dur şöyle güzel bir yere gidelim. Bakın şimdi mavi renk çıktı. Böyle bir sürü çeşitli arabanız var. Hangi arabayı alıyorsanız alın. Böyle bir sürü bir sürü. Arabanın ağzını ettik de. Şimdi bunun hepsini atalım arkadaşlar. Bunu da atalım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu araba şu an gitmiyor. Değil mi? Şu an gitmiyor bak. Car off diyorum. Car off diyorum. Car on'a basıyorum. Araba çalışıyor. Ama hala gitmiyor. Neden gitmiyor? Bunun bir cümlesi var. Neden gitmiyor? Çünkü yakıtımız yok. Fill tank diyoruz ve araba car off deyince araba kapanıyor. Car on deyince araba açılıyor. Şimdi arabamız açık. Bakın. Vites ilerideyken vitesi geri alıyorsunuz. Bakın hatta arabanın direksiyonu bile dönüyor ya. Abi bu modu kim yapmış? Efsane yapmış ya. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Yani video çok güzel oldu. Arabalar çok güzel. Size tanıtmışımdır. Biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur. Arabalar çok güzel. Fill off, fill off deyince araba kapanıyor. Car off deyince araba kapanıyor. Car on deyince araba açılıyor. Şu an araba açıldı ve bakın gidiyoruz. Bazılarınkisi böyle ortadaki şey de oynuyor arkadaşlar. Bakın bakın. Şu şey de oynuyor ortadaki. Dur şöyle göstereyim. Şu ortadaki kırmızı şeyler de oynuyor arkadaşlar. Şu kırmızı şeyler. Bakın kırmızı şeyler de oynuyor. Bakın şimdi durdum, kırmızı şeyler oynamayı bıraktı. Ama bakın şimdi yürüyorum, kırmızı şeyler oynuyor. Çünkü o arabanın yürüme şeyi. Yani yürümesi. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Yani video çok güzel oldu gibi. Sonuna kadar izleyin. Belki siz de yaparsınız. Arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz. Siz de video yapın. Bu arada Mobizen'den yapıyorum ben bu videolarımı. Şundan yapıyorum arkadaşlar. Çok bekletmeden videomuzu bitirelim. Kanalıma yine abone ve like atmayı unutmayın. Introda çıktığı gibi kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuzu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Nice yıllar. Bay bay.